Ama artık sadece solist, sanat hayatını şarkı söyleyerek sürdürecek. Peki Michael Jackson şovunda sana kim eşlik etmişti?
Michael Jackson şovunda değerli dansçı arkadaşlarım Levent Köksal ve dans grubu bana eşlik etti. Kendilerine buradan teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürler Peker. Peki şimdi senin o güzel şarkını hep birlikte dinleyelim.
Odam şimdi sensiz soğuk ve karanlık. Yıldızlar sanki sönmüş, ay bize küsmüş. Aklımdan çıkmıyor hiç o güzel sesin. Bir görmek için seni neler vermezdim. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Gözlerinde buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanında kalmak. Bir efsane senle beraber olmak. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Gözlerinde buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanında kalmak. Bir efsane senle beraber olmak. Her yerde bizim şarkımız çalınıyor bak. Neler neler söylüyor bir dinlesen ah. Silmek çok zormuş diyor seni kalbimden. Sessizce ağlıyorum dertten kederden. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Gözlerinde buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanında kalmak. Bir efsane senle beraber olmak. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Gözlerinde buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanında kalmak.
Canımdan çok sevdim.